Şimdi e, bahse bahsettim ama kesildiğini bilmiyorum. E, ben normalde sağ elimi kullanan bir cerrahım. Bu hastamızın sol tarafta astigmatı olduğu için temporalinde. Sol gözü, e, onun için sol elimi kullanarak ameliyatı yapmış olacağım. Biz o zaman ana kesi yapmıştık. iki nokta ikilik bir ana kesi var şurada. Kolibri versin. İçeride viskoelastiğimiz de var. yüzde ikilik. Evet. Doğru. Ee, şeyi bitirdik. Şimdi kapsül eksimizi. Sol eli kullanırken herhalde en büyük problem destek yok. Ee, sol tarafta. Onun için bir miktar zorlandık. Kusura bakmayın. Şimdi normalde ben viskoelast, e, e, hidrodiseksiyonu yaptıktan sonra lensi lensi pek çevirmiyorum ama dediğim gibi sol sol elimi kullanacağım için biraz döndürmek istiyorum. Çünkü rahat rahat yapmak istiyorum. Nükleusu rahat yemek istiyorum. Evet. Chopper alayım.
Biraz ucu vakum, ön fako hocam. Continuous fakomuz var.
Şunun ucu eğik yalnız.
Şimdi
Ha?
Şimdi
Doğru. Doğru doğru. Topikal anesteziyle.
Kullanıyorsunuz var.
Hı hı. Güneşte. Ha.
Hocam direkt şu an attığınız kırk.
Enerjimiz, enerjimiz fazla geldi o zaman. Tamam mıyız?
Hocam hortumları biraz daha kendinize doğru çeker misiniz?
Bunlar mı?
Evet, orada kırılma oluyor da çok yapılacak.
Şu anda iyi mi?
Değil hocam.
Değil.
Şurası, şu biraz şunu hafif kink yapıyor.
Şunu, hı?
Şu üstte kink yapıyor. Şurada.
Ha şunu. Ha. Böyle.
Öyle olsa daha iyi.
Tamam. Kusura bakma, insan kendi sesini duyması çok rahatsız edici. Ben burada sesimi duyuyorum devamlı. Evet. Fako parametre herhalde görünüyordur oradan. Önce bir hafif grubumuzu yapıyoruz. Evet. Temel özellik şurada önce lensi kırmakta. Evet. İlk parçayı kırdıktan sonra ikinci parçamızı kırıyoruz. Son parçamızı da kırdıktan sonra. Evet. Şimdi sol elle yapmanın da bir, bir avantajı var. Ee, ne avantajı var? Çünkü ben hep anlatıyorum. Normalde ilk işi yapan chopper'lı olan, chopper'lı elimiz. Çünkü dinamiği onunla sağlıyoruz. Parçaları onunla öne doğru getiriyoruz. Evet. Ön kameramız gayet güzel. Evet. Herhangi bir oynama olmadığını görüyorsunuz buradan bildiğim kadarıyla. Evet. Evet, şurada kırıyoruz yine. Aslında hep diyorum ben, en büyük anti-surge sistemi cerrahın kendisidir. Sabah da seyrettiniz aslında bazı vakalarda. Şu yara yerine e, yerine dokunmamak çok büyük önem arz ediyor. Bakın şu sağ elimde tuttuğum yerde. Evet.
Hocam ön kamera stabilize
Evet. Bu e, cihazın biliyorsunuz ki sistemi var. Dışarıda sesim gitti ama de, dış, eh, dışarıda ayrıca başka bir vakumu var. O vakumla birlikte e, tekrar bir denge sağlanıyor. İçeride surge olmasın diye. Farkındaysanız ben sadece iki tane iki tane port açtım. Bir ana kesi portumuz, bir de normal yan portumuz. Evet. Şu anda kalan bir miktar epinükleus parçası var. Onu yemeye çalışıyorum. Ben normalde hep standart e, bir manuel kullanıyorum. Burada az mı? Peki şöyle ortaya alayım.
Şu an iyi mi? Söyleyin bana. Şöyle mi iyi? Evet. Tamam, şu anda net. Ben de netim. Evet. Bir manuelin avantajları tabii özellikle adı üzerinde iki elinizi kullanmanız. Evet ve üç yüz altmış dereceyi gayet güzel bir şekilde temizleyebilmeniz. Evet. Ha, yapalım. Şu anda iyi oldu mu biraz daha görüntü? Direkt koaksiyele geçildi. Evet, son kalan parçaları da alıyoruz. Bir de farkındaysanız bilmiyorum. Şuradan e, yan kesimiz iki iki olmasına rağmen gayet güzel e, ön kamerayı sağlayabildik stabilizesini. Ben şöyle biraz arka kapsülü normalde sıvıyla polishliyorum. Evet. Şimdi benim normal cerrahi şu şeyi alabilir miyiz tekrar koaksiyeli? Şey değiştirelim. Harika. Benim normal cerrahi alışkanlığım bu. E, irigasyonla, irigasyonla yerleştirmeye çalışacağız lensi. Lensimizi aldınız mı Şükrü Bey? Hazır değil mi? Tamam. Evet. Evet. Lensin önce bir uca doğru gelmesini bekliyoruz.
Alfa bir geliyor.
Evet. Inserter'ımız normalde iki nokta ikiden iki enjekte edilebilen bir inserter. Şu anda lensimiz açıldı. Akrijet bir parçası şurada kaldı. Tekrar içeri alıyorum. Tekrar ortaya aldım. Evet. Şimdi bu manipülasyonda aslında bir de rahatlık şurada. Ee, sağ elimizi rahatlıkla kullanabilmekte ve de onunla lensi, içeri giren lensi manipüle edebilmekte. Evet. Şimdi ben burada, evet, bir irigasyon alayım.
Yok.
Bir noktayı aslında anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz dört adet Purkinje imajı var. Bizim lensin ön yüzünden alınan Purkinje imajıyla E, lensin şöyle korneanın ön yüzünden olan Purkinje imajını, yani P bir ile P üçü e, aynı noktaya noktaya düşürmek gerekiyor. Bu aslında multifokallerde çok büyük bir önem arz eden bir durum. E, ben normalde yara yerine de ana kesi yerine de infüzyon vermiyorum, yani stromal hidrasyon yapmıyorum ama iki ikiyi ben normalde irigasyonda kullandığım için veriyorum. Hediye Hanım, ışığın ortasına bakar mısınız? Aslında görüyorsunuz ışık tam ortada, lens tam ortada, santralize, kapsülöreksis lensi tamamen örtmüş durumda. Aslında buna e, lens darken dışarıda e, ışığı tam böyle korneanın santralini P biri işaretleyip P üç ile P biri tam ortaya düşürmek gerekiyor. E, fakat hastanın tek gözü vardı. Bir de o tür bir markerla ayrıca bir e, fazladan bir endoftalmi e, riski almak istemedim. Şu anda içeri bir de antibiyotiğimizi verip evet, cerrahimizi sonlandırıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.